Evet, merhabalar. Pay senedi yatırımcı sayısı paylaşacağım sizlere. iki bin on sekiz yılında bir milyon doksan bin görüyorsunuz. bir milyon doksan bin e, yatırımcı sayısı varken iki bin on dokuzda bir milyon iki yüz üç bin, iki bin yirmi yılında bir milyon dokuz yüz seksen sekiz bin, iki bin yirmi bir yılında iki milyon üç yüz elli beş bin ve iki bin yirmi iki yılının Aralık ayında tam tamına üç milyon yedi yüz seksen üç bin kişi yatırımcı sayısı olarak belirlenmiş arkadaşlar. Ocak itibariyle de yaklaşık olarak dört milyona yakın bir yatırımcı sayısı mevcut. Bu yatırımcı sayılarının artmasındaki etkeni de ben iki bin yirmi iki yılında pandeminin etkisiyle ve borsanın çok yükselmesi, işte halka arzların çok fazla olması, para kazandırması vesaire bunların etkili olduğunu düşünüyorum tabii ki. iki bin yirmi iki yılında büyük bir artış söz konusu. Evet, burada görmüş olduğunuz sayı da Borsa İstanbul'dan alınmış halka arz sayısı. iki bin on sekizde sadece dokuz, iki bin on dokuzda altı, iki bin yirmide sekiz halka arz sayısı vardı ve iki bin yirmi birde elli iki halka arz sayısı vardı. iki bin yirmi ikide kırk halka arz sayısı vardı arkadaşlar. Yani bu yıl, bu yıl demeyelim, iki bin yirmi üçteyiz. iki bin yirmi ikide tam kırk tane halka arz olmuş şirket var. Tutarları da zaten alt tarafta belirtilen meblağlar. Diğer bir e, istatistik ise şirket sayısı. Yıldız Pazar'da işlem gören, Yıldız Pazar'da işlem gören şirketler e, iki bin on sekizde yüz elliymiş, iki bin on sekizde yüz elli iken iki bin yirmi ikide yüz doksan dörde yükselmiş. Ana pazarda işlem gören şirketler ise iki bin on sekizde yüz kırk beş iken e, iki bin yirmi iki yılında iki yüz otuza çıkmış arkadaşlar. Buradaki rakamları da görebiliyorsunuz. iki bin on dokuzda iki yüz elliymiş mesela. iki bin yirmi ikide biraz daha düş-, e, düşük olarak gözüküyor. Burada diğer istatistiki bilgiler de var. BIST yüz endeksi ve işlem hacmi. Bakın arkadaşlar, altta ters yazılı e, on iki, on ikinci ay iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi, yirmi bir ve yirmi iki. iki bin yirmi ikinin altıncı ayından dokuzuncu aya kadar görüyorsunuz grafikte ne kadar bir yükselişin olduğunu. Pardon, bir dakika. İşlem hacmi dediği şu renkle gösterilen zaten buradaki grafikteki. Bu da BIST yüzün yükselişi. BIST yüz nasıl yükselmiş görebiliyorsunuz. Ee, seksen milyondan yüz milyona, yüz yirmi milyona, yüz kırk milyon, iki yüz milyona kadar, yüz seksen milyonun birazcık üstünde BIST yüzdeki e, grafik arkadaşlar. Nasıl yükseldiğini görebiliyorsunuz. Bu e, Grafik de işlem hacmini gösteriyor. İşlem hacmi de yükselişle devam etmiş. iki bin on iki iki bin yirmi iki on ikinci ayda görmüş olduğunuz gibi. Evet, böyle bir istatistiki bilgiler vardı. Şimdi son olarak da pay senedi yatırımcı sayısına bakalım. Aktif hesap bakiyeli yatırımcı diye ayrılmış Borsa İstanbul. Şu görmüş olduğunuz alttaki grafik aktif hesabı gösteriyor. iki bin on sekizden iki bin yirmi ikiye kadar sıralanmış. Tabii ki gene iki bin yirmi iki yıllarında artış söz konusu. Aktif hesap büyüklüğü beş yüz binden bir milyona, şuradaki grafiğe baktığımızda iki buçuk milyona yükseldiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Bakiyeli yatırımcı ise daha fazla, bir milyondan e, yaklaşık dört milyon civarı, üç buçuk dört arasında bir e, meblağa tekabül ediyor. Evet, istatistiki bilgileri göstermek istedim. Bunları merak eden çoğu kişi var diye düşündüm. Evet, siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Borsanın gidişatı hakkında halka arzlarla alakalı yorumlarda belirtirseniz seviniriz. Görüşmek üzere arkadaşlar.